Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Gardırop giyim mağazasını ve ayakkabı mağazasını sizlere tanıtıyoruz. Sevgili dostlarımız, burası Bahçıvan Mahallesi, Türkoğlu Sokak, No 2 D, İpekyolu, Van'da. Değerli dostlarımız, burası Fesih Yulcu'nun bu güzel mağazasını sizlere tanıtacağız. Sevgili dostlarımız, irtibat telefonu veriyorum. 0546 722 32 94'ten ulaşabilirsiniz. Sevgili dostlarımız, şiddetle burayı sizlere tavsiye ediyorum. Neden mi? Çünkü piyasanın en yeni modellerini, kotlarını, montlarını, ayakkabılarını, sivitlerini, kazaklarını, gömleklerini, kemerlerini en güzel bir şekilde sizlerin hizmetinde sunan sevgili dostumuz Fesih Yulcu'nun bu güzel gardırop mağazasını şimdi sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz sevgili dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, gardırop giyim mağazasını, ayakkabı mağazasını sizlere şimdi tanıtıyorum. Sevgili dostlarımız, Fesih Yulcu'nun bu güzel mağazası Vanların en güzel alışveriş yapabileceği en güzel mekanı sizlere tanıtıyoruz. Gerçekten şu anda Türkiye'de piyasada tekstil ürünlerinde model olarak en yeni modelleri sizlerin hizmetine sunan Fesih Yulcu'nun bu güzel mağazasını sizlere tanıtıyoruz. Yeni yılınız kutlu olsun diyoruz. İnşallah 2002 bizlere, Türkiye'mize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Şimdi sevgili dostumuz Fesih Yulcu'nun bu güzel mağazasını sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Gardırop mağazasını sizlere tanıtıyoruz. Fesih Yümlü'nün bu güzel mağazası gerçekten modelleri hakikaten çok güzel. Muhteşem bir modelleri var. Gerçekten sivitleri, gömlekleri harika bir dükkan. Muhteşem bir dükkan gerçekten. Görüyorsunuz kazaklarını. Yeni model kazakları. Değerli dostlarımız. Gömlekleri çok güzel. Gerçekten İranların en çok ilgi alaka gösterdiği bu güzel mekanı sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten muhteşem yeni modelleriyle sizlerin hizmetine sunan Fesih kardeşimi kutluyorum.
Görüyorsunuz. Ayakkabı çeşidi olarak spor ayakkabıları. Burada kotlarımız gerçekten çok güzel. Böylesine güzel bir mağazayı tanıtmaktan dolayı çok mutluyum. Şu güzel modelleri görüyor musunuz değerli dostlarımız? Hakikaten çok güzel. Muhteşem modelleri var. Evet. Montlar harika. Yeni model montlar. Kotlarımız çok güzel. Kemerler, mont çeşitleriyle ve de çorap çeşitleriyle, iç çamaşırlarıyla, kravatlarıyla gerçekten sizlerin hizmetinde olan Gardırop marka giyim mağazası hakikaten sizlerin en güzel modelleri bulabileceğiniz bu güzel mağazayı sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet, hakikaten Fesih kardeşim aynı zamanda <laughs> candır, yürektir. Değerli kardeşim merhaba.
Merhaba abi, hoş geldiniz, sefa verdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk, sağ olun. Nasılsın Fesih kardeşim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Ben de iyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. Kaç seneden beri bu işin içindesin?
Abi kendim işim olarak yani bu bir yıla yakın oldu da daha önce kurumsal mağazalarda çalıştım.
Deneyim var diyorsun.
Deneyim var, evet.
Ne güzel, tebrik ediyorum. İşleriniz nasıl?
İşler şu an elhamdülillah çok güzel yerinde. İranların ülkemize gelişiyle, şehrimize gelişiyle daha da esnaf olarak daha da kazançlarımız tabii ki daha da artıyor yani.
Daha da iyi kazanıyorsunuz. Çok güzel, tebrik ediyorum. Fesih kardeşim, dükkanın çok güzel. Sen kendin çok güzelsin.
Sağ olun abi.
Esnaflığın çok güzel. Gerçekten seni kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir mağazayı aynı zamanda Vanların hizmetine sunmuşsunuz. Gerçekten Gardırop marka Vanların en uğrak gelebileceği güzel bir mekan haline getirmişsin. Seni kutluyorum.
Sağ olun abi.
En son ne diyelim? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Gardırop mağazasında Fesih
Gardırop mağazasından Yolcuyla kalın.
Yulcu'yla kalın. Değerli kardeşim benim. Sağ olasın, var olasın.
Siz de sağ olun abi.
Eyvallah.
Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da GARDIROPP giyim mağazası ve ayakkabı mağazasını sizlere tanıtıyoruz sevgili dostumuz. Sevgili dostlar, yanımda şu anda mağazanın aynı zamanda sahibi sevgili dostumuz Fesih Yulcu'nun bu güzel mağazasını beraber tanıtacağız. Ama öncelikle biz kendisini bir tanıyalım. Fesih kardeşim merhaba.
Merhaba abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, sağ olun. Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Ben de iyiyim benim güzel kardeşim. Öncelikle şunu itiraf edeyim. Ben tabii 15 sene konfeksiyon tekstil ürünlerini sattım Kocaeli'de ama tabii ki bizim zamanımızda bu kadar güzel modeller yoktu diyebilirim. Vardı ama o zamanın modelleriyle şimdiki modelleri arasında inanılmaz derecede değişiklik gösteriyor. Şu anki modeller daha güzel olmuş. Daha böyle hakikaten gösterişli. Ben bile <laughs> aynı zamanda yeni bir modaya uyarak daha da güzel, şık kıyafetleri bulmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bunu niye konuştum değerli dostlarımız? Gerçekten Gardırop mağazası Türkiye'nin en yeni modellerini sizlere hizmet olarak sunuyorlar. Hakikaten burada her hafta siparişler, her hafta aynı zamanda yeni yeni ürünleri sizlere sunuyorlar. Gerçekten ben geldim, böyle baktığım zaman modelleri hakikaten hiçbir yerde bulamayacağınız modelleri Gardırop giyim mağazasında burada Fesih kardeşimin bu mekanında bulabilirsiniz. Dün akşam da burada İranlı aynı zamanda müşterileri vardı. Böyle bavullar dolusu buradan aynı zamanda kıyafetler aldılar ve şunu söylediler ayrıyeten. Burasının çok uygun olduğunu, yani ve de uygun bir fiyatla Fesih kardeşimin aynı zamanda sunum yaptığını söylediler. Bundan dolayı ben kendisini yürekten kutluyorum. Sağ olsun, var olsun. Hakikaten tabii esnaflıkta vicdanlı olmak vardır. Hakikaten karşı tarafı düşünmek de vardır aynı zamanda. En güzel modelleri sunmuş ve de esnaflığıyla, kişiliğiyle, karakteriyle ve de güzel modelleriyle hakikaten Vanların şu anda hizmetinde. Ben Fesih Yulcu kardeşimi yürekten tebrik ediyorum. Ticari hayatında başarılar diliyorum ve de biraz da kendisi bahsetsin kendi işinden. Benim değerli dostum.
Çok sağ ol abim. Öncelikle hoş geldiniz tekrardan Van'a.
Eyvallah.
Yani dediğiniz gibi Eskiye oranla çok daha güzel çeşit modeller değişmiş, evet.
Evet, modeller değişmiş.
Yani biz de elimizden geldiği kadar halkımıza, milletimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Yani en güzel ürünü daha uyguna, daha piyasanın biraz daha altına vermeye çalışıyoruz ki bu işi çevirebilelim diye.
Değil mi? Daha rahat edeyim.
Yani evet, daha rahat edeyim, müşterim bol olsun, sirkülasyon olsun dediğiniz gibi.
Değil mi? Müşterim bol olsun ama sirkülasyon olsun. Evet.
Çok şükür elhamdülillah şu anda yani istediğimiz yolda gidiyoruz, ilerliyoruz.
Maşallah. Evet.
Allah utandırmasın diyoruz, bakalım artık.
Sağ olun. Allah razı olsun Fesih Yulcu kardeşim. Gerçekten tebrik ediyorum. Hakikaten en güzel ürünleri biraz sonra size göstereceğiz. En güzel ürünleri, gömlekleri, kotları, montları, yani kumaşları, yani eşofman takımlarını, sivitleri en güzel bir şekilde, çoraplarımız var, iç çamaşırlarımız var, ayakkabılarımız var. En güzel bir şekilde hakikaten burayı aynı zamanda dizayn etmişsin, ortaya koymuşsun ve de gerçekten modellerini çok beğendim. Ben Vanlıları, herkesi gardırop mağazasına, ayakkabı mağazasına bekliyorum. Evet, şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın, her daim nerede kalın? Gardırop mağazasında kalın, Fesih Yulcu kardeşimle kalın. Şimdi hep beraber sizleri bu güzel mağazayı bir tanıtalım inşallah.